Ketuda Hazretleri bize emretmiş.
Ne dersiniz Şeyh Efendi? Aklınızca bize ders vermek, yardımına ihtiyacımız yok mu dersiz? Ne deyi gönderdiğimiz yardımlar kabul etmezsiz? Ben gönderdim deyim o. Ettiğiniz zatıma değil, makamı devleti aliye asiliktir.
Estağfurullah. Yardımınız bize helal değil idi Ketuda Hazretleri.
Helal değil mi? Ne dersiniz?
Maksadım size ders vermek değil imdi. Ki bunu becerememişiz zaten. Her şeyi zatınıza ve dahi gururunuza intisap etmeyiniz. Hak yerini bulsun deyiyor çabamız. Bu yardımların gitmesi gereken yerler var idi, siz ona mani oldunuz. Biçarenin nasibine nasıl el uzatırız? Kursağımızdan nasıl geçer? Yardım yapar iken evvela en müşkül vaziyette olana bakılır. Siz şehrin ketudası olarak evvel tüm biçarelere el uzatın, ahir bize gelin.
Beni hiçbir zaman takdir etmeyeceksiniz değil mi?
Biz kimiz ki takdir edelim yahut yerelim? Himmete muhtaç bir ihtiyar kime himmet eder? Takdir dilemekten ısrarla vazgeçmeyen zat-ı şahaneniz, gayrı bu eksiğinizi başkaca bir kapıda görünüz.